Evet kıymetli dostlar, Ahmet'in DÜNYASI programı olarak diyar diyar gezmeye ve sizin hiç görmediğiniz birçok güzelliği ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Şimdi de İzmir'deyiz. İzmir'in en çok tercih edilen, gezilmesi, görülmesi gereken yerlerinden biri olan İzmir Doğal Yaşam Parkı'ndayız. Az sonra burada özellikle dış ülkelerden, Afrika ülkelerinden gelen hayvanları beğeninize sunacağız. Sizlere göstermeye çalışacağız. Birbirinden güzel hayvanları ekranlarınıza getireceğiz. Evet kıymetli dostlar, şu anda Bengal kaplanlarının olduğu alandayız. Bengal kaplanları biliyorsunuz kedi familyasının en büyük türlerinden bir tanesidir. Yaklaşık 3600 ile 4500 kaplanın kaldığı düşünülüyor dünya genelinde. Başta Afrika olmak üzere özellikle Bengal kaplanları Orta Asya'da da yoğunlukta yaşam alanlarından bir tanesi. Evet, görüyorsunuz şu anda bir tanesi gölgede, bir tanesi de ağacın altında istirahat ediyor şu an. Şimdi de ormanların kralı erkek bir aslanın görmüş olduğunuz gibi bir kayanın üzerinde öğlen uykusuna yatmış durumda. Evet, <laughs> ıslıklarıma tepki vermiyor. Erkek aslan görüyorsunuz. Yelelerinden yaklaşık 6 yaşında olduğunu tahmin ettiğim erkek aslan. Başka aslan var mı bilemiyoruz. Şöyle bir gezelim bakalım. Evet, bir tane de kıymetli dostlar, şu anda bir tanesi de gölgelik yerde. Evet, ikinci aslanı da görüyorsunuz ekranlarınızda. Şu an izlediniz. Erkeklerin uzunluğu 1.7 ile 2.5 metre, dişileri de 1.4 ile 1.8 metre arasında değişiyor. Erkekler 150 ile 250 kilo arasında değişirken dişilerin kilosu biraz daha düşük oluyor. 120 ile 180 kilosu arasında olduğu düşünülüyor. Cinsel olgunluğa da erkek aslanlar yaklaşık 2-3 yılda varabiliyorlar. Gebelik dönemleri ortalama 109 ile 110 gün arasında geçiyor. Genellikle 2 veya 3 yavru doğuruyor. Bu sayı kimi zaman 6'ya da çıkabiliyor erkek aslanlarda. Yaşam alanları Sahra'nın güneyinden otluk alanlar, savanlar ve açık ağaçlık bölgelerdir. Tekrar kameraman arkadaşım göstersin. Şimdi bu erkek aslanlar görme duyuları mükemmeldir. Gözleri gerçekten geceleri çok iyi görür. Koku alma duyuları da çok gelişmiştir. Bu sayede diğer yırtıcı hayvanların avladığı leşleri kolaylıkla bulurlar. Çok iyi duyarlar. Sesleri yakalamak için kulaklarını bir yönden diğer yöne döndürebilirler. Ağaçları tırmanamazlar ama 10 metre yüksekliğe de sıçrayabildikleri ve saatte 4 kilometre yürüdükleri gözlemlenmiştir. Kısa mesafelerde de özellikle erkek aslanlar yelelerinden dolayı dişi aslanlar kadar olmasa da kısa mesafelerde 40-50 kilometre hızla koşabiliyorlar. Evet kıymetli dostlar, görmüş olduğunuz bu filin adı Begümcan. Begümcan 1998 yılında dönemin Hindistan Başbakanı tarafından İzmir Hayvanat Bahçesi'ne armağan edildi ve sonrasında Begümcan'ı Başbakan gelip burada ziyaret etme şansına sahip oldu. Ve Başbakan'ın ziyaretinde, Begümcan'ı ziyaret ettiği dönemde iki tane de o zaman yavru kangal hediye edilmişti. Begümcan'ı görüyorsunuz kıymetli dostlar. Begümcan İzmir Hayvanat Bahçesi'nin sembol isimlerinden biri olan Pak Bahadır adındaki file de yaklaşık 11 yıl arkadaşlık etti. Lakin 2007 yılında Pak Bahadır kalp krizi sonucu hayatını kaybetmişti. Şimdi İzmir Hayvanat Bahçesi'nde, yani Doğal Yaşam Parkı'nda sizlerin de görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3 ve 4 tane fil burada yaşamlarını devam ettiriyorlar. Evet kıymetli dostlar, şimdi de görmüş olduğunuz gibi su kaplumbağalarıyla aynalı sazanları görmek mümkün burada. Evet, burada yaklaşık onlarca sazan ve su kaplumbağasını aynı karede görmek mümkün.
Şimdi de su aygırının bulunduğu alanın yanındayız. Diğer adıyla hipopotamlar Afrika savanalarında yaşayan otçul hayvanlardan bir tanesidir. Yaklaşık 1 tona yaklaşan ağırlıkları mevcut. Genelde geceleri otlak alanlarda yaklaşık 35-40 kilometre yol aldıkları bilinir. Gündüzleri ise görmüş olduğunuz gibi genelde suyun içerisinde veya gölgelik yerlerde şekerleme diye tabir ettiğimiz dinlenme safhasına geçerler. Alt çeneleri ve üst çenelerinde yaklaşık uzunlukları 30 santimi bulunan kesici dişler mevcut. Şu şekilde dişleri mevcut, birbirine geçen otçul hayvanlardır. İnsanlara da saldırdıkları gözlemlenmiştir. Şimdiye kadar dünya genelinde yılda yaklaşık 300 insanı öldürdüğü bilinmekte. Su aygırları yaşam alanlarına girilmediği sürece saldırgan olmayan otçul hayvanlardır. Evet, şimdi de görmüş olduğunuz gibi suyun içerisinde debelenip duruyor. Duvarın üzerine çıkmaya çalışıyordu, az önce sizlere gösterdik. Gerçekten çok ürkütücü hayvanlar. Şimdi de lamaların bulunduğu alanın yanındayız. Lamalar için And Dağları, özellikle de Güneydoğu Peru platoları ve Batı Bolivya doğal yaşam alanlarıdır lamaların. Genellikle 20'li bireyli gruplar halinde yaşıyorlar. Sokulgan ve son derecede sosyal hayvanlardır. Doğal yiyecekleri bitkiler, yaprak, kök ve yumrular ile tohumlar, tahıllar ve fındık sapları ile bitki sıvıları, yapraklı bitkilerle besleniyorlar. Deve ailesinden olan lamaların uzun boyun ve bacakları, çıkıntılı alt kesici dişleri, yarık üst dudaklı yuvarlak ağızları vardır. Lamalar genellikle çok eşlidirler. Yılda bir kez ürerler ve genelde bir yavru doğururlar. Gebelik süreleri de 10-12 aydır. 3,5 ay içerisinde de sütten kesilirler. Ömürleri ise en fazla 20 yıl kadar olduğu gözlenmiştir.
Şimdi de zebraların bulunduğu alandayız. Zebralar Afrika savanasında, Kenya'da, Nairobi'de ve Masai Mara Milli Parkı'nda yaşayan vahşi at türlerinden bir tanesidir. Yaşam alanları genelde Afrika savanalarıdır. Gebelik süreleri de yaklaşık 10-12 ay sürebilmekte. Gruplar halinde yaşıyorlar ve zebralar özellikle Afrika savanasında geniş bir yelpazeye sahip canlılardır. Belki sizler de belgesellerde gözlemliyor olabilirsiniz. Özellikle aslanlar, sırtlanlar ve diğer vahşi hayvan türleri tarafından en çok tercih edilen yiyecekler arasındadır. Şimdi de bize yakın bir deve kuşunu görmek mümkün. Deve kuşları da yeryüzünde yaşayan en büyük kuş türüdür. Uçamayan memeliler arasındadır. Bir yumurtası yaklaşık bir koli yumurtaya eşdeğer. 30 tane yumurtaya eşdeğer bir yumurta çıkarabilmektedir deve kuşları. Uzun bacakları sayesinde saatte 55 ile 65 kilometre hız yapabiliyorlar deve kuşları. Şimdi de kameraman arkadaşım sizlere zürafaları göstersin. Yine aynı alanda zürafaları da görmek mümkün. Deve kuşlarını, zebraları ve zürafaları görmek mümkün. Zürafaların boyları da yaklaşık 5,5 ile 6,5 metre arasında değişiyor. Erkeklerin ağırlığı 1 ton 250 kilogramdan başlar. Yaklaşık 2 tonu bulan türlerine rastlanılmıştır şu ana kadar. Lakin dişileri biraz daha hafif olurlar. Dişilerin 750 ile 1 ton arasında kiloları değişmekte olup en iri hayvanlardan bir tanesidir. En uzun boylu hayvanlardan bir tanesidir zürafalar. Onlar da yine Afrika savanasında, Masai Mara'da ve Afrika'nın orta kısımlarında geniş bir yelpazeye sahiptir. Eskiden yaklaşık 300 bin zürafanın olduğu söylenebilirdi. Ortalama 30 bin zürafanın kaldığı söylenebilir. Evet, hayvanat bahçesindeki gezimiz devam ediyor. Bakalım sırada hangi hayvana denk geleceğiz.
Şimdi de karşınızda tek hörgüçlü Avustralya devesi. Bu develer çift hörgüçlü develere göre bacakları daha uzun, tüyleri daha kısa oluyor. Tek hörgüçlü develeri başta Avustralya çölleri, kırsal alanları olmak üzere Afrika ve Arabistan'ın çöllerinde görmek mümkün. Yaklaşık 40 gün su içmeden durabiliyor bu canlılar ve çok da güçlü olduğu biliniyor. Özellikle dişleri o kadar sağlam basıyor ki bir eşeği ayaklarını yerden kesebilecek güçte ve kudrettedir bu canlılar. Evet kıymetli dostlar, şimdi de görmüş olduğunuz gibi havaların sıcak olmasını fırsat bilen 3 tane bozayı şu anda suya girip serinlemeye çalışıyorlar. Özellikle Kuzey Amerika'da yaşam alanları çok geniş olan bozayılar ülkemizde de daha çok Doğu Anadolu bölgesinde Kars ve Sarıkamış'ta gözlemleniyor. Tabii Doğu ve Güneydoğu Anadolu coğrafyasında kayalık bölgelerde, dağlık alanlarda ayılara sıkça rastlamak mümkün. Lakin bu türleri özellikle Kanada'da boz ayılar Kuzey Amerika sınırında daha fazla gözlemlenebiliyor. Türkiye'de ise özellikle kuzeyde Karadeniz bölgesinde, doğuda Sarıkamış başta olmak üzere Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin birçok bölgesinde görmüş olduğunuz boz ayılara rastlamak mümkün.
Evet dostlar, şimdi de kızıl geyiklerin olduğu alandayız. Kızıl geyikler geyik familyasının en büyük türlerinden bir tanesidir. Boynuzları yaklaşık 1 metreye varan uzunlukta olabiliyorlar ve çatal şeklinde birbirlerinden bağımsız olarak ayrılabiliyorlar. Kızıl geyikler özellikle Nisan ve Mayıs aylarında boynuzlarını atıyorlar. Yılda bir defa boynuzlarını atabiliyorlar. Yerine yeni boynuzlar gelebiliyor. Evet kıymetli dostlar, hayvanat bahçesine, doğal yaşam alanına gelen ziyaretçiler sizlerin de görmüş olduğunuz gibi mini trenle hayvanat bahçesinin içerisinden bir gezinti yapabiliyorlar. Mona maymunlarının bulunduğu alandayız. Mona maymunları 2 ile 6 kilogram arasında değişen kilolara sahip. Mona maymunlarının dişileri erkeklerden nispeten biraz daha büyük olurlar. Buna biraz da eski dünya maymunları diye hitap ediyorlar. Yaklaşık 8 yıl yaşayabiliyorlar doğal ortamlarında. Ve bu parkta yaklaşık 8 tane mona maymunu var. Bir tanesini şu anda görüyorsunuz, ağacın altında pineklemiş, dinlenmeye çalışıyor.
Köpek familyasının, köpekgiller ailesinin en büyük türlerinden biri olan kurtların bulunduğu alana geldik şimdi de. Arkamda da görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 3 yaşında bir kurdu görüyorsunuz. Erkek kurtların ağırlıkları ortalama olarak 35 ile 55 kilo arasında değişirken dişilerin 15 ile 25 kilo arasında olduğu gözlemleniyor. Burada da bir tane şu anda bu açıdan da görmek gerekirse burada taşın üstüne çıktı. Birkaç tanesini de o ağaçların arkasındaki yaprakların içerisinde gözlemledik az önce. Tabi havaların da sıcak olmasından kaynaklı gölgelik yer arayıp oraya geçiyorlar kurtlar. Evet dostlar, şimdi de dağ keçilerinin bulunduğu alandayız. Özellikle görmüş olduğunuz gibi boynuzlarının boğumlarından yaklaşık 9 yaşında olduğunu düşündüğüm erkek dağ keçileri ile dişileri mevcut. Bu dağ keçilerini özellikle Hakkari bölgesinde, Şırnak'ta, Doğu Anadolu bölgesinde, Antalya bölgesinde görmek mümkün. Yaşam alanları dünya geneline de genelleyecek olursak özellikle Hindistan'da, Himalayalar'da, Güney Amerika'da birçok bölgede yaşayabilen türler arasındadır. Teke diye tabir ediyoruz erkek dağ keçilerini. Dişilerini de görmek mümkün. Boynuzları yaklaşık 2-2,5 metreye kadar uzayabiliyor bu erkek dağ keçilerinin. Evet kıymetli dostlar, sizlerin de görmüş olduğunuz gibi bu alanda da halka kuyruklu lemurlar yaşıyor. Halka kuyruklu lemurlar kediler gibi bıyıkları olan primatlar ve bunların yaşam alanları genellikle Madagaskar adası olan lemurların ortalama Yaşları da işte 8 ile 12 yıl arasında yaşadıkları tahmin ediliyor. Ve sadece Komoro ve Madagaskar adalarında yaşayan endemik türlerden birkaç tanesi. Maymun primat cinsinden hayvanların içerisinde olan bu hayvanlar gerçekten sizlerin de görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 8-10 tanesi orada gölgede istirahat ediyorlar. Evet kıymetli dostlar, şimdi de kara kulak diye tabir edilen Avrupa vaşağının bulunduğu kafesin yanındayız. Vaşaklar dişileri 24 ile 36 kilogram arasında gelirken erkekleri de yaklaşık 30 ile 45 kilo arasında gelebiliyorlar. Doğu Anadolu'da ve Kuzeydoğu'da da Rize'de, Kars, Erzurum habitatında yaşayan karakulakların yaklaşık olarak Türkiye'deki yaşam alanları bundan ibaret. Lakin Doğu Anadolu bölgesinde, Hakkari bölgesinde de, Şırnak'ta da görüldüğü fotokapanlarla tespit edilmiştir. Şimdi de bir dişi karakulağı görüyorsunuz.